Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed arkadaşlar. E, Bugün e, on iki abone özel e, video göstereceğim arkadaşlar. on beş nokta sıfır geldi arkadaşlar ama çok değişik bir şekilde geldi. Yani nasıl desem arkadaşlar, şimdi göreceksiniz. Bütün özellikleri göreceksiniz arkadaşlar. Şunlara bakın arkadaşlar, şunlara bakın. Nasıl yüklenir onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi size bunları bir göstereyim. Şunlara bakın arkadaşlar. Yani nasıl desem, horse var bak. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Horse var yani. Bu ne demek? Şey artık e, Minecraft Pocket Edition'da bilgisayardaki özellikleri kaptı. Yani şu anda atın üstündeyiz arkadaşlar galiba. Bildiğim kadarıyla lan değilmişiz. Bir de basıyorsunuz. Ben de fazla anlayamadım nasıl bilinir. Böyle. Atıyor bir de ya. Galiba şey gerek. Ee, şurada. Buna gibi daha fazla video gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Lan. Özür. Ee, bununla ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam bin. Bin lan. Bilmiyor. Neyse, e, şunları göstereyim. Spammal, Creeper, Donkey, İskelet at var arkadaşlar. Böyle eşek de var. Bir de ne gelmişti? Skeleton. Ee, şu ne? Donkey, tamam. Bu ne? Zombie horse. Zombie horse. O zombie horse da böyle oluyormuş. Skeleton horse nasılsın lan? Arkadaşlar gerçekten süper bir mod. Ee, şundan ne işe yarıyordu? Horse armor. Şöyle. Normal atak atıyor herhalde. Ya atın şeyi işte. Ben de fazla anlayamadım onu, süper bir şey arkadaşlar. Ee, sonra da ateş topu var. Atılıyor mu lan? Aha.
Lan. Abi süper arkadaşlar. Yüklemenizi tavsiye ederim. E, biraz sonra nasıl yüklenir onları da göstereceğim arkadaşlar. Önce şöyle bir yeniliklerini göstereyim. Şöyle oklar geldi. Arrow falan filan. Arrow it is the invisible. Ondan sonra böyle şeyler geldi. Şeylerin. Sonradan böyle domuza binme, demi, binip de böyle sürmek için şey geldi. Gel lan. Ama siz benim neden, neden peşimden geliyorsunuz? Right. I'm a blue like a fly. Snake dismounted diyor lan. O ne demek? Yılan var. Neyse. Ee, ondan sonra bu neymiş? Donkey. Bu ne? Bu ne? Ma şey galiba. Neydi onun ismini unuttum. Ee, neydi? Ha arkadaşlar bir de e, şey eti geldi. Kuzu eti geldi arkadaşlar. Ee, sonra da böyle yani şu geldi arkadaşlar. Yani bu neydi lan? Piston, ay piston geldi arkadaşlar. Yani ben böyle bir şey görmedim artık. Bir dakika Winch'i deneyeceğim arkadaşlar. Winch miydi neydi? Burada şeyler yok galiba. Stray. Bu ne? Ha şey. İskelet. Ha deniz iskeleti mi ne öyle bir şey. Abi süper lan. Suya gir bebeğim. Atlarsın tamam. Süpermiş. Abi çok güzel. Yani arkadaşlar biz ne yapacaktık? Dur bir dakika. Ay ay ay. Kum kum. Tam. Villager. Böyle oldu değil mi? Hani böyle oluyordu. Böyle, böyle. Olmuyor. Ne yapmak gerek? İlk önce şöyle mi, şöyle mi, şöyle mi? Nasıl? Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Olmuyor arkadaşlar. Ee, neyse. Ee, bunu Survivor, Survivor istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, böyle olduğu için e, beş altı like gelmesini umuyorum arkadaşlar. Yani süper bir şey arkadaşlar. Yavru at. <laughs> Yavru at. <laughs> Midilli. Ben, ben ondan daha büyüğüm. Neyse arkadaşlar gelelim nasıl yüklendiğini arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, cepte nete girin arkadaşlar. Cepte nette hemen şöyle Benim bir tane arkadaşım dememiş, denemiş, virüs var demiş. Arkadaşlar inanmayın, virüs falan filan var diyor, şunu yükle diyor. Onlar yalan, yüklüyoruz. Benim babam da çıktı, bir şey olmadı. Virüs de yok. Size bir şey göstereceğim. Ha, işte C T N'de yazıyorsunuz. Arama, aranacak kelimeler. Minecraft yazıyorsunuz. Ama yanlış yazmayın, çıkmaz. Minecraft. Tamam. Bunu yükleyin arkadaşlar. Ee, şey e, Minecraft sıfır nokta on beş nokta sıfır yükleyin arkadaşlar. Ondan sonra Xbox bir şey falan filan diyecek arkadaşlar. Ee, orada Xbox şekli olacak. Oraya basın. Ee, ondan sonra isim falan filan diyor. Oradan çıkın, onu yapmanıza gerek yok. Sonra böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Süper bir şey arkadaşlar. Yani benim hayalim buydu arkadaşlar. Bir tek Ender Pearl yok. Onu da bilmiyorum. Bakacağız. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Ve eşek neydi neydi? Eşek bay bay de. <laughs> Neydi, atlar diyordun değil mi? Neyse görüşürüz.